Ya dürbün yok ki.
Gel buraya gel.
Gel gel.
Hey!
Hey!
Gel lan buraya.
Gel lan buraya amına kodum.
Gel lan buraya amına kodum. Amız var Mami içeride. Evde.
Gördüm.
Yukarıda.
Geliyor lan.
Ya roket dedim ya. Aşağı ölmedim.
Goodbye my brother.
Aa ölmedim lan, şaka gibi amına.
Maşallah be.
Roket var burada, aşağı in.
Nerede? Arkadaşı nerede? Bir tane daha var.
C dört var.
Bir roket daha var.
Yukarıda Mami üst katta.
Bekle. Al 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 geçti bu.
Ben gidiyorum. Aa!
Nasıl? Nasıl?